Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Minecraft'ta Texture Pack yüklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar, ilk başta Windows artı R tuşuna basıyoruz. Buraya yüzde app data yüzde yazıyoruz. Ondan sonra tamama basıyoruz. Ondan sonra son oyuncuda oynuyorsanız son oyuncu, CraftRise'da oynuyorsanız CraftRise'a, Minecraft Launcher'da oynuyorsanız Minecraft Launcher'a tıklıyorsunuz. Son oyuncuya geliyorsunuz. Son oyuncuda oynuyorsanız eğer. Ondan sonra buradan Game Directories'e giriyorsunuz. Buradan Public. Ondan sonra burada Resource Packs var. Buradan gelip eğer Texture Pack'inizi indirdiyseniz masa üstüne atıyorsunuz. Benimki burada. Direkt bunu böyle sürüklüyorsunuz ve atıyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere burada duruyor. Ondan sonra eğer shader yüklemek istiyorsanız bir geri geliyorsunuz. Hemen altında. Burada da shader pack'lerimiz mevcut. Eğer ekran görüntüsünü görmek istiyorsanız ekran görüntüleriniz de buradadır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim çektiğim boş ekran görüntüleri. Arkadaşlar, burada bir arkadaşımla şeye kalmıştık. Ejderhaya defansı böyle defansı birleştirmiştik. Keşke video çekseydim ama hani şu anda OBS ayarlarını yapamıyorum. Videodayken, oyundayken hiçbir sıkıntı yok kayda alırken. Kayda aldıktan sonra bakıyorum videoya, kalitesiz çıkıyor. Kasarak çıkıyor. Anlamıyorum neden olduğunu. Ayarlarıyla büyük ihtimalle sorun var. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuzda Texture Pack'i nasıl aktifleştiririz ona bakalım. Evet arkadaşlar, oyun içine geldiğimizde de ayarlar yapıyoruz. Burada zaten direkt kaynak paketlerini görüyorsunuz. Burada benim kullandığım direkt burada çıkıyor zaten. Şu kullandığımı atıyorum. Mesela hangisiydi şu anda hatırlamıyorum. Blue olan herhalde. Neyse, burada tam olarak gözükmüyor. Attığım texture pack'i sağ tarafa atıyorum. Tamam diyorum. Burada bir dakika falan donuyor. Merak etmeyin, herkes de böyle oluyor. Kaynak paketini tanıma kadarıyla. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Çok oyuncu diyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz gibi oyununuzu oynarsınız artık. İstiyorsanız bir girelim bakalım. Ha, gözüküyormuş, pardon. Ha, pardon, bu Skypack olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. Benimki Texture Pack değil, Skypack. Eğer direkt Skypack indirmek istiyorsanız, yani gökyüzü indirmek istiyorsanız indirin. Texture Pack indirmek istiyorsanız da indirirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like!